Selamlar moruk, ben Yoian. Bu videoda Corrupt Dungeon'da Dual Sword oynayaraktan yani otuz, kırk, elli ne zaman sıkılırsam diyeyim win streak almaya çalışacağım. Yani video tabii her bir savaşı gösterirsem sıkıcı olacağını düşünüyorum. Ama en azından birkaç tanesini gösteririm mi acaba? Nasıl yapsak ya?
Bilmem, yapsak mı?
O zaman sadece keyifli anları gösteririm ya. Tamam, anlaştık. Şimdi ben bu build'imi çekiyorum. Sizlere keyifli savaşları izleteceğim. Yine arkaya seslendirme yaparım. Çünkü elli videoda konuşursam elli videonun hepsini videoya koymak zorunda kalırım. Bunu da yapamam. Biliyorsun. Beni af. Şimdi kendime bir set dizeyim. Daha sonra da bakarız. Öncelikle setimi çok ucuz bir şey yapmayacağım. Çünkü bunu ömürlük kullanmayı düşünüyorum. Yani ölmeyeceğimi varsayaraktan. <laughs> Hani ölürsek o ayrı bir konu. Şöyle dört üç Masterpiece ya da böyle beş üç falan. I P gap var içeride biliyorum beyler. Ama maksat havamız olsun ya. Bir de oradan gelen hafif bir I P var ya. O hafif bir I P'nin işime yarayacağını varsayaraktan alacağım. dört üç alıp sifon basma fikri peki? Belki. Dur ya, ben bir seti dediğim daha sonra geleceğim kanka. Beyler öncelikle bunu evde denemeyin. İkinci olaraktan tüm seti Masterpiece aldım. Sırf böyle <laughs> keyfime yani. Yoksa almayın oğlum. Böyle şeyler yapmayın. Ben sizin için yapmayın diye deniyorum zaten. Bakalım videonun sonunda kâra mı geçeceğiz? Zarar mı uğrayacağız? Toplam şöyle her şeyi bir çıkartayım. bir M yüz elli K harcadım bu sete. Niye yaptım? Vallahi ben de bilmiyorum. Sadece <laughs> anlık geldi içime.
Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Şuradan Stalker'ı seçtik ve giriyoruz. Hedefimiz bir M yüz elli K'nın üstünde bir parayla dönmek. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Veya kaç bin alacağız onu da bilmiyorum. Kafam çok karışık. Böyle bir şey neden yapıyorum onu da bilmiyorum.
Kimle konuşuyorsun?
Tamam, haydi bakalım. Skill'lerimizi seçelim. Sonra da ben kaçanzıyım. Farmlarken bu arada şu şekilde şunu ve şunu değişmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Arada niye değişik diyebilirsiniz. O yüzden bilginize. Bu arada bunu da Giga'yı mesela ya rakiple karşılaşınca anlatırım aslında. Daha mantıklı olur. Tamam, haydi ben kaçanzı. Kankalar ilk rakibimiz Badon. Badon'la savaşırken direkt olarak üstüne yapışmanız lazım. Ve E ve W skillinizi bekletin. Neden? Çünkü adamın kaçma skill'leri var kanka. Adam her kaçmaya çalıştığında skill'lerimizi yapıştırıyoruz. Adamın ayakkabısına burada purge attım ki kaçamasın benden. Purge skill'imizi kafalık skill'imiz biliyorsun.
Şimdi gördüğünüz gibi benim canım full ve adamın bayağı bir eksik canı var. Bilerek W skill'imi beklettim. Adam W attıktan sonra adama yaklaşabilmek için. Ama şu anda kovalamıyoruz boş boş. Kovalarsam kendi kendime damage yerim. Hemen ayakkabımızı basıp adama yapışıyoruz. Burada güzel bir damage atıyor bana. Adam bana kafalık attığı için adama düz vuruş atmam yasaklanıyor da. Burada güzel bir şekilde trade'imizi alıyoruz. Bu arada hafiften korktuğumu söylemeliyim. Daha savaş, ilk savaştayız kanka. Badon'u kaybedersem kahrolurum. O yüzden ciddi ciddi odaklanarak oynamam gerekiyor. Ayakkabımız zaten oyunun en güzel ayakkabılarından biri olduğu için adama yetişebiliyoruz kanka. Burada adam son çare bir şeyler deniyor. Fakat bizi öldürmeye yetmiyor tabii ki de. Ama yine de üstüne dümdüz koşarsan ölürsün. Çar güçlü diye şımarmayacaksın kanka. Bak burada ben bayağı bir trolledim. Zırhımı boşa bastım. Ama bak E skill'im, W skill'im hepsini yaklaşmak için kullandım. Adama karşı hiçbir şeyim kalmadı. Burada yüzde yüz ölüyüm. Ama ileri doğru koştum. Çünkü adamın atlayabilecek bir şey yok şu anda. Hop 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 adamın E skill'ini dodge'ladığımız an oyun bitiyor. Burada hem adam hata yaptı hem de ben hata yaptım. Fakat adamın ölüsü bizim elimizde. İkinci savaşımız Battleaxe'le. Kendisi bir Türk kardeşimiz. İzliyorsa selamlar olsun. Dümdüz brawl'ladık. Bu arada kafalığımı biraz kötü bastım. Kafalığımı burada Mercedes ceketine bassaydım biraz daha avantajlı olurdum. Fakat gördüğünüz gibi benim canım full ve adamın canı yüzde on kaldı. Yani dümdüz brawl'lattık sadece. Maalesef. Kardeşimiz canımı bile götüremeden öldü. Burada eline sağlık deyip biraz canımı götürmesine izin verdim ki ayıp olmasın. Bu seferki rakibimiz Warbow. Warbow'a karşı Badon'a yaptığımız şeylerin tamamen aynısını yapıyoruz kanka. Adama dümdüz yapışıyoruz. Adam W attığı zaman adama yaklaşıp kaçmasına izin vermeden yapışıyoruz. Burada zırh bastığı an kafalığımı basıyorum ki adamın zırhı bozulsun. Bildiğiniz gibi adamın zırhı kendisine defans ve vurduğum damage'leri bana geri yansıtıyor. Burada geriye doğru W atıyor. Bayağı bir mesafe kapatıyor. Ama bizim W ve E skill'imiz mesafeyi kapatmaya tak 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 yatıyor ve adamı kesiyoruz. G G W P.
Şimdi tüm lootlarımızı koyalım kankalar. Toplamda bir M dokuz yüz on K'lık kazanç sağladık. Bu seferki rakibimiz Claymore. Claymore gayet güçlü bir çar fakat bizim kadar güçlü değil. Dümdüz savaşıyorum. Adamın zırhına direkt olarak kafalık basarak zırhını bozuyorum. Aynı şekilde adamın üstünde olduğu stackleri de silmiş olduk. Bu arada dümdüz brawl yapıyoruz zaten. Başka hiçbir şey yapmadım. Afiyet bal şeker olsun. Bu seferki rakibimiz Quarterstaff. Bu sıralar Quarterstaff'lar çok fazla meta oldu. Herkes oynuyor. Burada yapmanız gereken şey adamın E skill'ini dodge'lamaya çalışmak elinizden geldiğince. Onun dışında zaten adam dümdüz kaçıyor benden farkındaysanız. Bana karşı kazanamayacağını düşünüyor büyük ihtimal. Yapıştım. Bırakmadım peşini. Bayağı bir kovalattı kendini bu arada. Çok gıcık etti beni. <laughs> Ama adamın da yapması gereken bu açıkçası. Burada adam combo yaparak vurmaya çalışıyor ama ayakkabımız çok hızlı olduğu için adamın kombosuna dodge atıyorum. Fakat adam sürekli kaçıyor be kanka. Yakalayamıyorum baksana. Bu arada videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim kankalar. Bayağı bir kişi videoları izliyor. Belki hoşuna bile gidiyor olabilir. Belki diğer videolarımı bekliyor bile olabilir ama abone olmuyor kanka. Abone olun, beğeni atın ki daha çok video atayım. Hevesleneyim. Bana da yardımcı olun yani. Bayağı bir uzun bir kovalamacı oldu biliyorum. Belki sıkılmışsındır şu an bunu izlerken. Ama ben de bunu yaşıyorum yani. Adam kaçıyor da kaçıyor kanka, ne yapalım şimdi? Kaçma mı diyeceğim adama? Adam da ölmek istemiyor yani. Ne yapsın? Mecbur kovalattırıyor kendini. Ha, ve hele şükür artık yetişiyorum. Adamın ağzını burnunu dağıtıyoruz. Yine son çağrı kaçmaya çalışıyor tabii bu arada. Ama artık ayakkabımız var ve kaçacak hiçbir skill kalmadı. Mecburen ölmeye mahkum. G G Weapon.
Kankalar bu seferki rakibimiz Pike. Pike'a karşı ya dümdüz saldırdım açıkçası. Çok da bir şey yapmadım. Adamın damage'i zaten bana karşı çok da yetmedi. Burada zırhımı basıp canımı fullüyorum. Cleric Robe'una direkt olarak kafalık basaraktan adamın zırhını sıfır saniye gecikmeyle kaldırıyorum. Onun dışında dümdüz taradığım zaman zaten savaşı ben kazanıyorum. G G W P. yüzde elli E P M vardı zaten daha. Son kazancımı da depoya koydum. Toplamda dört M'ye yakın paramız var. Afiyet bal şeker olsun. Bu seferki rakibimiz Light Crossbow. Light Crossbow karşı oynarken birazcık dikkatli olmalısınız. Neden biliyor musun? Sen tüm kombonu attıktan sonra Light Crossbow'a karşı öyle bir savunmasız kalıyorsun ki karşındaki adam oyunun en güzel kite atan charlarından birisi. W'su ona hız veriyor. Tak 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 tak. Skill at at seni keser kanka. O yüzden şımarmadan, eğer skill'lerin yoksa biraz geri çekilerekten, adama saygı duyaraktan, kite'ına saygı duyaraktan geri çekiliyorum burada. Ayakkabımı bekleyip geri dönüyorum sonra da. Ayakkabınız gelince saldırabilirsiniz. G G W P. Biraz hızlı kes kadın bu arada. Bu seferki rakibimiz Quarterstaff. Quarterstaff oğlum adamın canı çok az, tamam mı? Diyorum ki ben bunu keserim falan ama adam K P öyle güzel oturtturuyor ki beni. Hani vallahi adamın da eline sağlık. O cape'de artık ne kadar damage yediysem buradan kurtaramıyorum. Üstüne üstlük adamın zırhını purge attım. Burada ben bu savaşı nasıl kaybediyorum be kanka? Hani şu, şu savaşa bakar mısın abi? Ben bu savaşı kaybetmemeliyim. Belki bir tane daha düz vuruş atsam kazanırdım bu arada. Ama o an hani E geliyor, E geliyor, E geliyor, tak E atayım derken maçı kaybettik. Çok da önemi yok. Gayet güzel savaşlar çıkarttım. Toplamda on iki win aldım. Bir de lose aldım. Kar olarak öndeyiz tabii ki de. Ama bu savaşı kazansak hoş olurdu. Neden olmasın? Eğer buraya kadar izlediysen teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve video at <laughs> video atmamı istiyorsan beğeni atmayı unutma kanka. Görüşürüz.